Defne kahramanın yanında şimdi, öyle mi Ziya Bey?
Evet.
Oh ya Rabbim sana şükürler olsun.
Ya acaba bir hastaneye mi uğrasalardı eve gelmeden önce ha?
Niye ki Ziya Bey? Kız iyi dedin.
Kız iyi de bebek nasıl?
İçin rahat olsun Ziya Bey, bebek de iyi, Defne de iyi.
Hadi Defne'nin iyi olduğunu öğrendin de bebeğin iyi olduğunu nereden haber aldın? İçine mi doğdu?
İçime doğdu. <laughs> Ne neler hisseder Ziya Bey.
<laughs> Hadi bakalım ninem yatın.
Ziya Bey ne oldu? Ziya Bey.
İyiyim. İyiyim. Bir an başım döndü biraz.
Sen bugün tansiyon ilacını aldın mı?
Aldın mı?
Bilmem.
Yok. Unuttum galiba bugünkü ilacımı.
Ah Ziya Bey, aşk olsun yani. Aşk olsun Ziya Bey. Almadı mı var mı? Bunun her gün muntazaman alınması gerekiyor. Al bir tane, al. Şimdi nasıl oldun?
Nasıl iyi olayım? Daha yeni yuttum ilacı. Hemen tesiri olmaz ki.
Ay ne bileyim ben. Korkudan insanın azıcık aklı da gidiveriyor.
Azıcık mı? Sen hepimizden akıllısın. O yüzden hepimizi sen idare ediyorsun.
Keşke daha iyisini yapabilsem Ziya Bey. Elimden geleni yapıyorum ama bazen doğru, yanlış birbirine karışıyor Ziya Bey.
Hiç pişman oldun mu benimle evlendin diye?
O ne biçim laf? Niye bunları konuşuyoruz biz şimdi?
Niye konuşmayalım ki Kıymet Hanım? Hı? Sen benim hayatımın istikametini değiştirdin Kıymet Hanım. Genç, boş bir adamdım. İçimi doldurdun. Senden daha mühim biri yok benim hayatımda.
Aa, iyi vallahi. Ne biçim lakırdılar bunlar böyle gece vakti.
Gecesi sabahı yok Kıymet Hanım. Hayatta ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Söylemek istediklerimiz içimizde kalmasın.
Aa, ağzından yel alsın. Daha bizim çok güzel günlerimiz olacak Ziya Bey. Bir kere torun geliyor. Onu kucağımıza alacağız, koklayacağız, seveceğiz, büyüteceğiz, büyüteceğiz. Ya.
Ah canım benim.
Emin misin? Bir doktora götürseydim seni. Hastaneye gidelim mi?
Yok bir tanem, iyiyim, merak etme. Senin yanında iyileşiyorum ben.
Uyuyabilecek misin peki? Hani bir sakinleştirici falan verseydim.
Hiç hastaneye falan gidesim yok Kahraman. Kaç saattir uykusuzum. Bebekler gibi uyuyacağım yatar yatmaz. Madem bebek de iyiymiş. Ne oldu? Kötü bir şey mi var bebekle ilgili?
Yok yok. Gayet iyi.
Kötü bir şey varsa söyle.
Bebek gayet iyi. Ama düşük riski hala devam ediyormuş doktorun söylediği. Hamileliğin ilk 3 ayında olurmuş böyle şeyler. Böyle şeyler konuşmayalım şimdi. Zaten bir sürü badire atlattık bugün. İstersen yarın gider birlikte konuşuruz doktorla.
Ne anlattı doktor size?
Hamileliğin ilk 3 ayında bu risk hep olurmuş. Genellikle düşük olayları bu zamanlara denk gelirmiş. Ha bir de anne kendi isteğiyle hamileliğini sonlandırmak istemiş olabilir mi diye sordu. Tabii saçmalık yani, Elif öyle bir şey yapmaz.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki? Çok manasız bir şey söylüyormuşum gibi bakma. Olamaz mı? Vazgeçtim, yapamayacağım, aldırmak istiyorum demedi mi?
Dedi. Ama yapmadı. Karar senin dedik.
Sen dedin.
Evet ben dedim. Bunda onun da hakkı olduğunu düşünüyorum çünkü. İstemiyorsan bebeği aldırabilirsin dedim. Ama yapmadı. Yapabilirdi.
Belki karar değiştirdi. Nereden bilebiliriz ki? Sonuçta tanımadığımız bir kız. Hepimiz için yabancı.
Artık tanımaya çalışsak iyi olur Defne. Bebeğimiz onun bedeninde. Onun kalp ritmiyle büyüyor. İstesek de istemesek de artık o bizim için bir yabancı değil. Sen git yavrum, ben geliyorum.
Niye, ne oldu?
Bugün telaştan unuttum, bir yere telefon açmam lazım.
Ben bekliyorum seni.
Tamam hemen gelirim, uzun sürmez.
Çağatay Otel iyi geceler.
İyi geceler. Kadir Serter'le görüşmek istiyorum.
Bir saniye efendim. Kadir Bey ayrılmışlar.
Emin misiniz? Bir yanlışlık olmasın?
Hayır efendim, misafirimiz ayrılmış.
Peki, teşekkür ederim.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Hayda.
Aklım başımda değil ki, sebebini bilmiyorum. Bize nazar değdi inan, adım gibi biliyorum. Yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum.
Hatıralar gözlerimde dalıp dalıp gidiyorum. Acımasız dertlerimle yapayalnız yaşıyorum. Yine başım belalarda, senin için ağlıyorum. Yar yine başım belalarda, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine başım belalarda, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum.